Şikago Nehri bin sekiz yüzlü yıllarda kuruluyor. Tabii ki bundan sonra yapılıyor. Irak'la birleştirip bu bölge buranın bayağı güneyleri çok tehlikeli.
Breaking into your heart like that.
Arkadaşlar şu an Starbucks Reserve Roasted'ın çok güzel gözüküyor. Çünkü lan otuz üç dolar altmış seyredebilirsiniz. Evet efendim, şu an Chicago'dan herkese selamlar. Ve gördüğünüz gibi şu an o meşhur Chicago'nun simgesi olan fasulyenin önündeyiz. Ve bu gördüğünüz fasulye tam yüz on ton ağırlığında. Evet efendim, şu an Şikago Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Ve gördüğünüz gibi her yer dev binalar. Buranın Şikago denilince akla ilk gelen fasulye, gökdelenler, Şikago Nehri, çete savaşları, başka Michael Jordan, başka düşünüyorum. Aşırı güzel, düzenli, bence en güzel şehri Şikago, Amerika'nın. Nutella Cafe. <laughs> Nute-, Nutella Cafe var. Merak ettiğim kahveye acaba Nutella mı katıyorlar? Gidip deneyebiliriz. Beyin bedava. Evet efendim, Chicago'yu şimdi dolaşırken size biraz Chicago'dan bahsedeyim. Şehir bin sekiz yüzlü yıllarda kuruluyor. Tabii ki daha önce bu şehri e, savaşlar oluyor burada. Daha önce burası ya India yerlilerin Kızılderililerden alıyorlar. Sonra İngiltere'den Amerika alıyor. Öyle tarihi var. Daha sonra bu şehrin bu, bu kadar binanın olması ve şehrin çok düzenli olmasının nedenlerinden biri buranın burada çok büyük bir yangın oluyor. bin sekiz yüz yetmiş yılında şehrin neredeyse yüzde sekseni kül oluyor. Daha sonra bu şehri küllerinden doğuruyorlar. İşte bu gördüğünüz o meşhur binalar bin sekiz yüz yetmiş yılından sonra yapılıyor.
Bu arada Chicago'nun diğer bir adı var. Evet, Windy City, yani rüzgarlı şehir, onu biliyorsunuz. Diğer bir adı da Chiraq. Yani Chicago ve Irak kelimelerinin birleşimi Chiraq e, olarak anılıyor. Nedeni de çok şaşıracaksınız. E, Chicago'da çete savaşları bayağı meşhur. Bu çeteler birbirlerini o kadar çok öldürüyorlar ki bu Irak'taki ölen asker sayısından fazla olduğu için buraya lakap olarak Chiraq, yani sonunu Irak'la birleştirip bu ismi veriyorlar. Bu çete savaşlarının nedeni de tabii ki Amerika'nın işte İngiltere'den bağımsızlığından sonra Dünya Birinci Dünya Savaşı, oradaki ekonomik durum, buradaki fabrikaların silah fabrikasına çevrilmesi, oradaki buradaki gençlerin böyle işsiz kalması ve onların da o döngüde devam edip bu günümüze kadar geliyor. Burada bazı kesim gerçekten çok fakir, eğitimsiz ve, ve bu da gençleri suça yöneltiyor. Ama bu demek değildir ki Şikago güvensiz bir yer. Asla, çok güvenli bir yer. Çünkü bunlar yani bölge bölge buranın bayağı güneyleri çok tehlikeli. Bazen polis bile giremiyor. Yani köşe başlarında bekliyorlar. Neyse, onları geçelim ve Chicago'nun o muhteşem görüntüsüne hep birlikte izleyelim. Chicago nehrine doğru bakıyoruz efendim. O meşhur Chicago nehri, bu gemilerle saat başı burada tur yapıyorlar. Size bu şöyle daire çizdirip bu Chicago'yu tarihini anlatıyorlar. Bu binaların ne kadara mal olduğunu. Turistik efendim, yılda burayı elli beş milyon turist ziyaret ediyor. Sizlere ulaşım var.
Mesela bak şu Yarandı Potawatomi köyündeyim. Burasının mesela kabilesinin ismi burada yaşayanlar bak Potawatomiler var ya.
Ha, bu Kızılderililer işte. Biz Amerika Chicago'yu bu Potawatomi'den almış. O kabilenin topraklarıymış bura. En azından saygı duyuyorlar yani. Bakın onu da söylemiş yani. Amerika. Evet efendim, gördüğünüz gibi hemen o gemi turunun önünde burada müzikal şovlar var. Müzik şovları yapılıyor. Ukrayna bayrağı var. Yanındayız Ukrayna mesajı veriyor.
Undercover, like trouble, breaking into your heart like that. Cool to the girl, owe it all to my mother. Hot like summer, Yeah, I'm making you sweat like that. One when I look in the mirror, I want you how to do. I got the superstar glow.
Evet efendim, şu an Şikago sokaklarında yürüyoruz. Michigan Caddesi'ndeyiz. Ve burada tamamen markaların olduğu bir cadde. Lüks markaların sıra sıra dizildiği ve müşterilerini beklediği yer. Şu an burada yürüyoruz. Yani bu Burberry mağazasını <laughs> çok güzel yapmışlar. Gayet dikkat çekiyor. Hemen yanında da lüks bir giyim mağazası. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Böyle Cartier hemen yanında. Rolex. Evet arkadaşlar, şu an Starbucks Reserve Roasted'ın lokasyonundayız. Bu arada bu lokasyonu Starbucks'ın her yerde bulamazsınız. Bunlar özel. Ve şu an biz de içeriye gireceğiz. Bakalım neler oluyor içeride. Hep birlikte görelim. Böyle burası kahve çekirdeklerini kavurduğu yer. Çuvallarda kahve, kahveler var. İçeride kavurup bize kahve olarak sunacaklar. Pizzalar. Bunların hepsini burada hazırlıyorlar. Bunu hiçbir Starbucks şubesinde göremezsiniz. Çok nadir yerlerde var. İşte o da o yerde onlardan bir tanesi. Bakın barı var. Ay fra, frambuazlı kekler. Çok güzel gözüküyor. Evet, şu an üçüncü kattayız.
Hello, I can help you. How's it going?
Biraz daha değişik bir yer. Turistler kahvelerini içiyorlar. Evet, şimdi en son kata çıkıyoruz.
Wait, wait, don't, don't go.
Ve ben de ilk defa geldim buraya. Merak ediyordum ne var diye. Tamamen benim için de güzel bir deneyim oldu. Ben de ne olduğunu öğrenmiş oldum. Burası tamamen bar bölümü. Ben çok şaşırdım. İlk defa böyle değişik bir konsept görüyorum. Böyle. Bu fıçılarda da bira var herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü burada tamamen alkollü bölüm. Görüyorsunuz. Çünkü normalde Starbucks sadece kahve satıyor veya soğuk içecekler ve gönderiyor ve asla da e, bu kaplardan kullanmıyor. Plastik kap kullanıyor. Burası çok değişik bir yer. Bayağı da sevdim. Gelmişken de kendimizi ödüllendirelim dedik ve bir kahve kruvasanla. Ve bakar mısınız, burada bir bina var. Kilise yani. Kiliseleri aşırı güzel yapıyorlar. Tarihi eser olarak görüyorsunuz. Yani muhteşem bir emek veriyorlar. Bütün mimarisini bu kiliselerde konuşturuyorlar. Siyah hayatlar önemlidir yazısı. Değil mi? Sanki oradan Rapunzel çıkıp saçını atacak aşağıya ve çekecek sevgilisini yukarı. Evet, bugün Pita Inn'e geldik. Şöyle göstereyim. Yiyecekleri. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Ben karışık gyro istedim. Orada da sadece gyro. Yanında humus, böyle soslar, taze pita breadle birlikte toplam otuz üç dolar altmış dört sent. Gayet güzel ve lezzetli gözüküyor. Evet arkadaşlar, Şikago'ya geldiğinizde, acıkmış olduğunuzda damak tadınıza uygun restoran bakıyorsanız Pita Inn onlardan bir tanesi. Gayet lezzetliydi. Gördüğünüz gibi tabakları silip süpürdük. Fiyat da bence gayet uygun. Evet arkadaşlar, şu an Riverwalk'a geldik. O meşhur Chicago'nun nehri. Kenarında biraz yürüyelim. Akşam oldu. Yavaş gelsene. <laughs> Sen niye zıplıyorsun? Gördüğünüz gibi akşam oldu ve binaların tepesinde böyle ışıklar yandı. Çok güzel yani. Evet, şu an burası böyle gece alemi. Şi-, akşam Chicago'da ne yapıyor, yapabiliriz diyorsanız buyurun efendim. Neler yapabilirsiniz?
Bu güzel nehrin kenarında burada yürüyebilir. Acıktığınızda buralarda deniz manzarasının, ya deniz demeyeyim yani nehir manzarasına karşı yemek yiyebilir. Bu güzel binaları seyredebilirsiniz. Manzara harika. Harika, harika. <laughs> Videoyu almışım ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Şikago'nun o ihtişamlı ışıklarının dışındaki diğer bir yüzü de böyle. Burada evsizler kalıyor. Yani Şikago'nun her yeri zenginlik, lüks gibi gözükse de bir diğer yüzü de böyle.